Evet, herkese selam. Bugün hava şu anda 30 derece. Gayet sıcak. Hatta çok sıcak. Şimdi kazları da epeydir banyo yaptırmadık. Şimdi onlara bir banyo yaptıralım bakalım. Şuraya koyalım. Evet. Ya, heyecanlandılar. İçine bir şöyle dökelim de pisliği gitsin, tozu. Şöyle koysak içine. Kazları açalım bakalım. Evet. Hortum çıktı. Dolduralım bunu. Gel gel.
Babam da bahçeyi sürmüş. <laughs> Gelin buraya gelin gel. Gel. Hadi yeterli. Kapatalım suyu. Hortum olunca girmiyorlar bak şimdi. Herhalde bunları bu hafta hiç suya sokmadık. Bunların yemleri de bitti de. Yem almadık. Bunlara biraz ekmek ıslatalım. Onu da nasıl yapalım? Gördüğünüz gibi yemleri bitmiş. Şimdi şuradan bir kova alalım da <clears throat> kovanın içine ıslatalım ekmek. Yeter. Bunu su dökelim içine ıslansın. Ondan sonra evet. Babam da tek başına komple bahçeyi sürmüş, hep otlanmıştı. Yıkanmaya başladılar. Şimdi şuradan yem alana kadar ekmek de olur.
Kapatayım mı? Evet, alttakiler yumuşayınca.
Canlıyı sürmek istemez değil mi?
He?
Burayı istemez.
Yok ya, onlar o tas, onları çapalarız.
Gel
Dursun, ben alırım. Bırak oraya, azıcık soğusun motor. Bu çalışırken herhalde hır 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 diyor. Onun karbüratöründe bir şey var. Bir Ahmet'e götürmek lazım. Karbüratör temizliği.
Şöyle ileri itince de kesiyor bazen.
O şeyden ciklesi bozuk baba onun. Çalışırken titreşimden şey yapıyor. Bu geri geliyor. Şu ondan yapıyor. Onun cikle şeysi sıkılanacak. İçindeki plastik şey olmuş, aşınmış. Yıkanın hadi bakalım, yıkanın. Evet, annem yumurtaları toplamış. Bakalım. Yumurta var mı kızlar? Saat kaç oldu gerçi, bu saatte yumurta kalmaz da. Yine bir tur atalım bakalım. Evet, plastik ızgara harika ya. Allah, toz yok, bir şey yok. Tertemiz, ayakları tertemiz. Ha, bunlar burada deşeleniyorlar tozun içinde. Yarın sizi de çıkartayım mı dışarıya? Ha? Yarın bunları dışarı çıkarsak mı acaba? Ne diktiğimiz zepselere, çiçeklere, güllere hep zarar verirler. Evet, öbür hafta pazartesi yem almamız lazım. Bugün yemciye sordum. 185 lira dedi torbasına kaytaş yumurta yemi.
Yemci diyor ki Irak'a diyor öbür ay ihracat başlayacak. Yumurtalar öbür ay 50 lira olur diyor kolisi. Ben de dedim yumurta kolisi 50 lira olursa bu yem fiyatlarına alınmaz. Ya tavukları komple satarız ya da komple keseriz. Yani bir koli yumurta 50 lira olur mu arkadaş ya? Gerçi İstanbul'da falan 40 liraymış. Burada 30 lira. Marketlerde 15 lira 20 lira da 5 para etmez yumurtalar. Bakalım nasıl olacak. Sakin, tamam, gelme. Gelme gelme, tamam. Git. Gelmiyorum, tamam. Yaklaştırmıyor sıfır. Dişi yıkanıyor ya. Evet. Tekrar yaklaşmayı deneyelim mi? Tamam git ya hadi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Yarın tavukları dışarı çıkarır mı çıkarmaz mı bilmiyorum da. Çıkarırsak buradaki çiçeklere, yeni çıkan çiçeklere zarar verirler mi? Bilmiyorum. Bakalım deneyelim. Kümes temizliği de yaklaştı. Havalar daha çok ısınmadan bir temizlik yapsak iyi olur. Temizlerken de parti parti bunlar dışarı salsam mı salmasam mı bilmiyorum yani şu anda. <clears throat> Bu hafta kazlar hiç yıkanmadı herhalde, 1,5 hafta oldu ya. İyice yıkansınlar bakalım. Dişi çıktı, erkek giriyor. Erkek çok yıkanıyor. Dişi o kadar değil de. Bak bak. Korktu mu? Nerede? Hadi bakalım, saatler olsun size. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.